Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere green secreen bir görüntüyü videonuza yerleştirip arka planı nasıl temizleyebileceğinizi göstereceğim. Biz bu iş için Camtasia programını kullanacağız. Programı açtıktan sonra ana videonuzu track bire yerleştiriyorsunuz. Sonra green secreen görüntünüzü track ikide ana videoda olmasını istediğiniz yere koyuyorsunuz. Şimdi green secreen videonuzun üzerine gelip sağa tıklıyorsunuz, sonra Add Visual Effect'i seçiyorsunuz, daha sonra da Remove Color'ı seçiyorsunuz. Şimdi en sağdaki bölümden renk kutusuna tıklıyorsunuz, orada çıkan simgeyi seçip videonuzun yeşil kısmına getirip tıklıyorsunuz. Şu anda green secreen görüntünüzün yeşil bölümü silinmiş olmalı ama tekrar en sağ taraftaki bölüme gelerek tolerans kısmından biraz daha ayar yapabilirsiniz. Şimdi videonuz hazır durumdadır. İzlediğiniz için teşekkür ederim, herkese iyi günler diliyorum.